Enerji beden oyunlarından tekrar merhaba. Ee, az önce kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Enerji beden adamı olarak seçip, Amerikalı adam olarak seçip daha sonra e, Fransız tarzı oyunlarını, e, Fransızlıklarını garanti altına alabilmek için Samatya'da Yunan Kilisesi altında açtırdıkları, babama, o zaman Ankara'da oturuyorum, açtırdıkları restoran üzerinden ağız açma ve enerji beden e, kıyafetlerinde birinci gelebilmek için Türkiye genelindeki restoran sistemini e, Yunanistan üzerinden açtırdıkları ama asıl işin içinde sakladıkları Fransızlıkları var. E, ve bu oyunu oynamaya başladıkları ve e, işte karşıya geçme çarları oynadıkları bir oyun var. Ve bu oyunu şu şekilde oynuyorlar. Karşınızda iki tane e, insan var. İkisi de Arap halvetli. E, işte ülkenin e, Arap e, coğrafyasından diyeyim daha doğrusu, ya da Araplaşmış coğrafyasında e, ya da yani daha doğru kelime kullanmak gerekirse hani yer söyleyeyim, işte Mardin, Batman gibi Arapların yaşadığı, Arap Türklerin yaşadığı coğrafya ve daha sonra Erzurum gibi hani e, FETÖ'cülerin çıktığı ama FETÖ'cü olmayan Erzurumluların olduğu gibi coğrafyalar da var ve bu, bunlardan bunların arasından da Mekke halvetlileri seçilip daha sonra işte kapalı çarşıya bunlar kendilerine güç alıp daha sonra işte e, Restorantçıoğlu Süleyman'ın da e, işte olaylarda e, bu e, sidik kavuğundaki kadın takım kadın takımıyla Türkiye içerisinde Arap Baharı'na on beş Temmuz yapıp katılmak için, kadınların desteğini almak için Süleyman'ın da işte ticarette alacak verecekle, hileyle, hülleyle parasına gasp, gasp koyup e, üç kağıtla mı gaspla mı artık e, yapıp daha sonra e, kendilerini kendilerini Amerika'da sistem olarak yazdırıp çevirdikleri bir takım filmler var. Ve bu filmlerden sonra da tabii bahsettiğim gibi bu filmler iki bin yedide senaryolaşmaya başlıyor. iki bin yedideki bu senaryo için davet ediyorlar Uluslararası Kuyumculuk Fuarı'na. Daha fuarla pek fazla tanışmışlığım yok o dönemler, şirket olarak çalışıyor firma ama hani fuarlarla ya da uluslararası seviyede tanışmışlığım yok. Neyse, olaylar bu şekilde başlıyor ve giderken daha sonra şunu da öğreniyorum. Şimdi bunlar Araplaşmışlar ama benim çok büyük dezavantajım var. Hiçbir şey bilmiyorum. Konuyla alakalı hiçbir bilgim yok. Yani aile tarafım, işte anne tarafım, işte cemaatlerle arası iyi olan bir taraf. İşte babam meyhaneci. Pala Kemal diyorum kendisine genelde. Meyhaneci. Ve fakat şöyle de bir olay da var. Çalıştığım e, insanlar içerisinde e, Arap Hristiyanlar da var. İşin aslında bilmediğim ama konunun gelip tıkandığı nokta. Nedir konunun gelip tıkandığı nokta? Yani şeytani fikirler, kara ittifakların kurulduğu noktalardan bir tanesi. Neden? Çünkü sizin e, ana ananevi bilgilerinizle, ananevi duygularınızla oynayabilecekleri bir konu. Ki o dönem zarfı içerisinde durmuşum, kalmışım. Hareket edemiyorum, hiçbir şey bilmiyorum. İşte çığlıklı bağırtılı rüyalar, işte e, darbe rüyaları, işte olaylar, e, ırk meseleleri, işte etrafımdaki anlamadığım halde etrafımdaki insanların bana saldırması, anlamadığım halde etrafımdaki insanların bana oyun kurması, işte kötüleşmiş bir Süleyman, işte ne bileyim aile düzeni bozulmuş, e, çevresi bozulmuş, işte ailesiyle arası iyi değil, işi, işiyle arası iyi değil, olayların içerisinde işte kör, sağır ve dilsizi oynattıkları bir köy, çar, çar, çar yeri oluşturmuşlar. Kendilerini benim üzerimden sefir yapıp sağırlara, körlere ve dilsizlere bağlatmışlar. Bunları birebir yaşadım. Birebir olarak bunları yaşadım. Yani dilsiz bir insanı ana olarak kabul edip kendi ailemde uluslararası ana olarak yaymışlar. Ve oyunlarda karşınızdaki bir insana bir kelime söylediğiniz an kaybediyorsunuz çarınızı. Çarınızı dediğim yaşam enerjinizi kaybediyorsunuz. Çünkü dilsiz bir anayı enerji beden çarı olarak gösterip de sizi bu şekilde oyunun içine sokmuşlar. Gördüğünüz zaman kaybediyorsunuz. Çünkü kör birisini sistem almışlar ki onun üzerinden oynasınlar. Ve dilinizi de bağlıyorlar. Ve konuşamıyorsunuz da dilinizi bağladıkları zaman. Ve derdinizi de anlatamıyorsunuz. Ve sorunlarınızı da paylaşamıyorsunuz. Ve size bunun için de tezgah da kurmuşlar. Bir sıkıntınız olsun hastaneye gidin ve hastane sistemini de üzerinize yazsınlar diye. Yani Bermuda şeytan üçgeni dedikleri olay var ya, tamamen yalan. Orta Doğu şeytan üçgeni diye bir olay var. Bermuda ne bileyim böyle bir sahil kasabası gibi kalıyor. <laughs> Türkiye'nin Arap Baharı'na girmesi. Yani Bermuda şeytan üçgeni biraz böyle e, sahil kasabasının ismi gibi kalıyor. Bu olan olayların içerisinde hiç habersiz, olaysız kaldığınız zaman. Ve Yani vücudunuzdaki kemiklerinize kadar, kıkırdaklarınıza kadar sizi esir alabilecekleri ve sırtınızı, boynunuzu, başınızı askıya alabilecekleri demir yönetim sistemi var. Budizm'den, Hinduizm'den aldıkları Arapçalarıyla e, ve Türkçeleriyle bu olayları değiştirdikleri. Ve rüyalarda işte sizi çırılçıplak göstermeleri, düşmanınızı sevgilinizle ortak yapıp birisini doktor, birisini çırılçıplak yazıhanenin üstüne koymaları ve sizin üzerinizden oynadıkları oyunlar ve dahası ve dahası ve dahası. Ve şöyle de bir konu da dikkatimi çekti. Geçen günlere bakıyorum. O kadar ticaretimle, ailemle, ailemi işte kanser yapıp büyük insan yapmakla ve işte sinir bozucu hakaretler, tehditler ve birçok olayla ve birçok beynime takılan sinyalle yaşadım. Ve her şeyi zafer olarak gösterdiler. Her şeyi birlik, birlikteliklerinin, zaferlerinin kutlanması olarak gösterdiler. Peki merak ettiğim bir konu var. Biraz sonra. İyi günler. İyi akşamlar.